Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Bugün sizlerle beraber Uno'nun e, ön koltukları nasıl sökülür bunları paylaşacağım. E, burada görmüş olduğunuz e, kilit demirini ve arkadaşlar on üçlük e, vidamızı söktükten sonra koltuğumuzu mandalıyla birlikte mandalını yukarı doğru bastırarak öne alıyoruz arkadaşlar. Öne aldıktan sonra asıl işlem burada başlıyor. Kiminin bilmediği, Uno'nun ön koltuklarını sökemediği zor kısım burası. Aslında basit ama bilinmeyen zorluk arkadaşlar bu. Burada görmüş olduğunuz yolculuk esnasında koltuğun e, mandalla geriye almak istediğinizde tamamen boşa çıkmasını engelleyen e, bir demir var arkadaşlar. Bunu düz tornavida ve çekiç yardımıyla ileriye doğru çakıyorsunuz arkadaşlar. İç kısma doğru büküyorsunuz daha doğrusu. Aynı kısım e, karşı tarafta da mevcut. Bunu da içeriye doğru çaktıktan sonra koltuğumuz boşa çıkıyor arkadaşlar. Koltuğumuzu e, bu işlemleri tamamladıktan sonra e, önde bulunan mandal yardımıyla yukarı doğru kaldırarak, şöyle göstereyim, yukarı doğru kaldırarak boşluğa e, getirdikten sonra koltuğu nasıl ileri geri oynatma sağlıyorsanız aynı şekilde sökümünü de başarabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim.